Küçük parçalara böldüm. Hiçbir kuyumcu bir ergenin getirdiği 300 milyonluk değerli taşı almazdı. Minik parçayı satmaksa zor olmadı. Kuyumcu taşı incelediğinde hayatımda gördüğüm en pürüzsüz jadeite dedi ve hiç düşünmeden ödemeyi yaptı. Jadeite yerkürede çok nadir bulunduğu için bu kadar pahalıymış. Fakat uzayda tamamıyla elmastan veya böyle değerli bir taştan oluşan asteroidler varmış. Hatta sırf bunlar için uzay madenciliği yapan şirketler kurulmuş. Çok nadir de olsa bu tip asteroidlerden kopan parçalar dünyaya düşüyormuş. Benim de yanı başıma milyar dolar değerinde bir göktaşı düşmüştü ve o an orada olmamı canım anneme borçluydum. Artık milyarderdim. İnsanın bu kadar çok parası olunca istediği her şeyi yapabiliyor. Kendime büyük bir malikane aldım. Yatak odama bir kasa yerleştirdim. Annemin hediyesi olan göktaşını kasaya koydum. İhtiyacım olduğunda minik bir parça koparıp satıyorum. Sattığım bir parçayla babamın ve üvey annemin eskiden çalıştığı donmuş pizza fabrikasını satın aldım. Fabrikanın sahibi olunca babamla ilgili tüm suçlamaları geri çektim. İyi bir avukat ekibi oluşturdum ve babamı kısa sürede hapisten çıkardım. Şu an birlikte yaşıyoruz. Üvey annemi ise bir daha hiç görmedim. Babam boşanma kağıtlarını imzalamak için evine gitti. Söylediğine göre hastalığı açısından değişen bir şey yokmuş. Ama tabii artık ben olmadığım için tüm temizliği kendisi yapıyormuş. Başta benim hakkımda çok kötü şeyler söylemiş. Ama milyarder olduğumu öğrenince bir anda tavır değiştirmiş. Tedavi göreceğim, güzel kızımızı alıp eve dön, birlikte mutlu bir aile olalım diyerek babama yalvarmış. Babam tabii yüz vermemiş. Sen hayatımı mahvettin, Allah'a şükür kızım sayesinde hapisten kurtuldum, şimdi de senden kurtuluyorum demiş. Bu arada sanırım söylemedim. Aldığım ev anneme çok yakın. Her sabah onu ziyarete gidiyorum. Onunla uzun uzun konuşuyorum. O da gece olduğunda rüyama girip bana cevap veriyor. O benim koruyucu meleğim. Annemi hayattaki her şeyden